Evye modelleyeceğiz bugün. Plane'imi çiziyorum. Plane'imi çizdikten sonra ölçülerini giriyorum evyemin. Ölçüye girdikten sonra Edit Poly'e çevirip kenarları seçiyorum. Shift ile bu şekilde yukarı kaldırabilirsiniz. Ben ölçülü yapacağım için Extrude atıyorum. 16 santim olarak belirttim derinliğini. Ve bakın şimdi burada oval kenarlara sahip olmasını istiyorum. Ancak bu kadar oval değil. O yüzden ne yapıyorum? Sweep loop atıyorum. Sweep loop attıktan sonra kenarlar daha keskin dönecek. Kenara ne kadar yakınsa çizgi o kadar keskin döner. Ne kadar uzaksa daha yumuşak döner. Şu an gördüğümüz gibi hemen hemen istediğim etkiyi aldım. Ancak bir de içeri atıyorum. İçeri çok yuvarlak döndüğü için. Şimdi tekrar bakıyoruz. Evet. Hemen hemen iyi gibi şimdilik. Gözü kapatıyorum. Tekrar üstüne atmamak için, uğraşmamak için. Edit Poly'den Edge'i seçip kenarları seçtim. Shift'e bastım. R'ye bastıktan sonra Shift'e basıp Scale ile bir dışarıya doğru bir yüzey oluşturdum. Bunu Extrude'da da yapabilirim. Extrude'da da yaptığımda da ölçü giriyorum aynı şekilde. Şimdi kenarlarda bir yamukluk olduğunu görüyorum. Bunları eşitliyorum. İlk noktamı seçtikten sonra diğerlerini seçip hangi eksende düzeltmek istiyorsam sağ tarafta görüyoruz. Oradan mesela Y eksenine tıkladım ve Y'de hepsini aynı hizaya getirdi. Şimdi X'e tıklayacağım ve X'de aynı hizaya getirdim. Aynı işlemi Y'de yapacağım. Y'de de hepsini aynı hizaya getirmiş oldum. Bu şekilde kısaca yapabilirsiniz. Modelimin sağını solunu bir inceledim. Evet, şimdi tekrardan kenarları seçip birazcık daha dışarıya doğru çıkıntı verdim. Yukarıya doğru kaldırdım. Bunu yukarı doğru kaldırdıktan buraya bir aslında çerçeve gibi bir bitiş noktası oluşturmak istiyorum. Ancak yana doğru da bulaşıkları konacak kısım uzayacağı için orayı iptal ederek diğer tarafları uzattım. Şimdi kenarları seçip yine Shift'e basılı tutarak <clears throat> yana doğru çekince bakın uzadığını görüyoruz. Bunu Extrude'la yapmaya çalışırsak Extrude'la farklı sonuç alacağız. O yüzden evet, onu da şu an görelim. Extrude verdiğimizde yukarı doğru gittiğini göreceğiz. Shift'e basılı tutarak yana doğru çektik. Daha pratik olması açısından. Bastım, yana doğru çektim ve yeterli gördüğüm yerde bırakıyorum. Bıraktıktan sonra aradaki çizgiyi silmem gerekiyor. Çünkü benim bir işime yaramıyor. Bana orada bir fazlalık yapmasın şu an için. Sildim. Remove ettim. Geri kalan noktaları da aynı şekilde siliyorum, kaldırıyorum. Ve kenar çizgisinde düzgün görünmesi açısından topolojisini düzeltiyorum. Burada edge'leri yine kenarları seçiyorum. Seçtikten sonra yine bir çerçeve dış kenarını vermek istiyorum. Shift'e basılı tutarak yapıyorum bunları. Shift'e basılı tuttuktan sonra yukarı doğru ya da istediğim yöne doğru çekiyorum. Şimdi bir de extrude vereceğim. Da arkaya doğru vereceğim, dışarı doğru. Bu da mermere oturacak kısım olarak düşünebiliriz evyemizde. <clears throat> Aynı şekilde yine bakın bir bozulma görüyorum çizgide. Hemen onu eşitleyeceğim. İlk noktamı seçtim. Hangi eksende düzeltmek istiyorsam o eksene tıklıyorum. Bakın ilk noktayı seçip diğerlerini seçip y eksenine tıklıyorum ve hepsi aynı hizaya gelmiş oluyor noktalarımın ve düz bir çizgi yakalamış oluyorum. Yine modelimi bir kontrol ettim. Kontrol ettikten sonra diğer işlemlerine devam edeceğim. Bir hatası var mı diye baktım. Evet, şimdi bir tane buraya lavabomuzun, evyemizin deliğini açmamız gerekiyor. Gider kısmını açmamız gerekiyor. Onun için de bir noktayı tuttum. Chamfer atıyorum noktaya. Burada bir daire oluşturmak istiyorum çünkü. Sonra geri kalan diğer noktalarda bir chamfer daha atıyorum. Ne kadar nokta o kadar oval olmaya başlıyor çizdiğim ya da oluşturduğum görsel. Bunu ortayı seçtim ve delete'e basarak siliyorum. Sildikten sonra şimdi bakın yumuşattım ve gayet güzel, kusursuz bir yuvarlağım olmuş oldu. Tabi burada içeride de bazı yerlerde bozulmalar görüyorum. Onları düzeltiyorum. Dönüşlerini ayarlamaya çalışıyorum. İç tarafa da aynı şekilde veriyorum. Kenarın bu kadar yuvarlak dönmemesi gerekiyor. Kenardaki kısmı da ayarlıyorum. Swift atıyorum. Swift dediğim gibi çizgiye ne kadar yakınsa o kadar sert dönecektir orada. Bazı yerlere bir şey atamadığımı görüyorsunuz. Bunun sebebi de chamfer kullandığımız için yüzeyde topolojisinde bozulma oluyor. Bunu düzeltmek için çizgilerin eksik olduğu yerlere cut yardımıyla noktadan tutarak devamı olmayan çizgiyi devam getiriyorum ve böylelikle oradaki yüzeyde oluşan bozulmayı, işte benim çizgi atamamamı engelleyen, çizgi atmamı engelleyen olayı ortadan kaldırmış oluyorum. Bakın burada artık buraya atamıyorum çünkü bakın o noktada devamında çizgi yok. Çizgiyi devam ettiriyorum olması gerektiği gibi. Oradan yukarıya doğru götürdükten sonra artık orada da bir çizgi var. Şimdi bakın Swift'e tıkladığımda komple boydan boya bir çizgi atabildiğimi görüyorsunuz. Artık oraya bir çizgi atıyorum. Dönüş daha düzgün olacaktır. Görüldüğü üzere. Yine birkaç tane yerde dönüşlerinde hoşuma gitmeyen kısımlar var. Onları düzeltiyorum. Kontrol ediyorum. İç kısımda da var.
Orayı da yapacağım. Yine aynı şekilde dediğim gibi çizgisi eksik olan yerlere çizgi atmaya çalışıyorum. Mümkün mertebe modellediğimiz objenin topolojisini düzgün bırakmaya çalışıyoruz. Çünkü bu render'da kaplama atarken ya da işte üzerinde farklı oynamalar yapacağımız zaman bize engel olacak. Temeli ne kadar düzgün atarsak, topoloji ne kadar düzgün olursa çıkacak sonuçta o kadar doğru olacaktır. Mümkün mertebe eksik çizgileri tamamlıyorum. Bir bütün yakalamaya çalışıyorum. Yatayda yaptım. Dikeyde de aynı işlemi, y ekseninde de aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Eksik gördüğüm yerleri tamamlıyorum. Bir tane daha eksik var orada. Onu da tamamlıyorum. Kontrol ediyorum. Bazen noktalar birbirine çok yakın görünüyor ancak birleşik olmuyor ve ayrı bağımsız oluyor. Weldlememiz gerekiyor. Bağlantı yaptığım yerleri böyle bir göz ucuyla bir kontrol ediyorum. Weldlemem gerekiyor mu? Birbirinden ayrı mı, bağımsız mı diye. Sorun yoksa devam edeceğim. Kontrolümde bir sorun olmadığını görüyorum ve modellememe devam ediyorum. Şimdi evet, şurada da bir yerimiz vardı, onu da yapalım. Bulaşık kısmının bir kabarıklığı oluyor orada biliyorsunuz. Orayı yapmayı, orayı modellemeye çalışacağım. Burada da bakın çizgilerimde, noktalarımda yamukluk var. Onu düzeltmek için yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. İlkini seçiyorum. Diğer noktaları da seçiyorum. Hangi eksen? Y ekseni. Y ekseninde hemen tıklıyorum ve düzeltiyor. Videonun çok uzamaması için aslında evin içinde de var yamukluk. O da düzeltilebilir de video çok uzamasın diye oraları es geçtim. Evet, oralarda düzeltilmeli. Hepsini düzelttim ve bakın burada iki tane yüzeyi poligon yardımıyla seçiyorum. O yüzeylere kabarıklık vereceğiz. Ön iç tarafında da o iki yüzeyin bulunduğu iç tarafta da daha ince kabarıklıklar olacak, daha ince çizgiler olacak. Onların da yerini hazırlıyorum. Edge ile iki kenarı seçip Connect yardımıyla araya bir çizgi oluşturuyorum. Sweep'le atmıyorum. Boydan boya atmasını istemedim. Çizgi kalabalığı olmasın diye.
Bunu sifle de atabilirsiniz. Extrude veriyorum yüzeylere. Yukarı doğru kaldırıyorum biraz. Orada çünkü o kabarıklığı oluşturmak istiyorum. 1,2 gibi bir değer verdim. Birazcık da geometrisiyle oynamak istiyorum. Şekli birazcık değişsin diye ama ortaya da bir çizgi atmakta fayda var. Daha istediğim sonuca daha yakın bir şey yapacağım böylelikle. Evet, bakın içeriye doğru gitti. Birazcık daha bir de orta noktayla oynamak istiyorum. Yeni attığım noktayla. Güzel oval bir görüntü yakaladım. Şimdi yumuşattığımızda, Open Subdivision'ı açtığımızda daha farklı olduğunu göreceğiz. Şimdi ortada bahsettiğim uzun geometrik şekilleri de aynı şekilde yukarı doğru kaldırıyorum. Ve kabarıklığımın görünmesini istediğim için aralarına swift atıyorum. Çünkü birazdan yumuşattığımda o yok olacak. Bakın tam istediğim görüntü oluşmadı. Neden? Çünkü çok yumuşak dönüyor. Bazı hatları keskinleştirmem lazım. Yine nerelerini keskin olmasını istiyorsam oralara swift atıyorum. Şimdi deniyoruz. Gözü açtım ve bakın bulaşıkların konduğu kısmı da böylelikle oluşturmuş oldum. Gayet güzel dönüyor. Hata olup olmadığını yüzeylerimde kontrol ediyorum. Şimdi tamamen tahmini sallamasyon bir tabiri caizse mobilya benzeri, dolap benzeri bir obje çiziyorum. Nasıl göründüğünü görmek istiyorum çünkü üzerinde koyduğumuzda. Tahmini olarak bir evye altı dolabında duracağı şekli böyle olacak. High kaliteye alıyorum. Gölgeler belli olsun diye. Ve burada da modelimi tamamlıyorum. Modelimi tamamladıktan sonra görünüşlerini, üç görünüşü ve perspektif görünüşü ayarlıyorum. Burada left'te siyah görünmesinin sebebi şeyi değiştirmemiş olmam. Add face'i clay yapmamış olmam. Clay yapsaydım orası da kırmızı görünecekti diğer görünüşlerde olduğu gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Burada tesisat borularını getireceğim. File'a tıklıyorum. Import'tan merge yapıyorum. Max dosyasını Max'in içine atacağım için. Burada pipe'larım var. Bunu kendim modellemiştim. Instagram'da paylaşmıştım. Oradan görebilirsiniz. Pipe'larımı getirip buraya attım ve tam olması gerektiği yere oturtuyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi gayet kusursuz şekilde yerine oturmuş oldu borularım.
Kontrol ediyorum yine sağını soluna bakıyorum. Hem de aynı şekilde size göstermek için modelimi çeviriyorum. Yukarıda giderin olduğu kısım boş. Normalde oraya aparatı koymamız gerekiyor ama ancak şu an için onu yapmayacağımız için geçici olarak kapatmak için üzerine basit bir şey çizeceğiz. Burada bir silindir komutunu silindir alıyorum ve oraya uygun bir silindir hemen modelliyorum, çiziyorum. Koyduktan sonra ölçülerine bakıyorum, uygunluğunu test ediyorum ve ona göre devam edeceğim. Benim için iyi olduğunu göreceğim. Evet ve sahnede sadece onu yalnız bırakarak Edit Poly atıyorum. Yüzeyleri tutup içeriye doğru inset vereceğim. Çünkü birazdan Open Subdiv attığımda yumuşatma olduğunda yüzeylerimde bozulma vesaire istemiyorum ve dönüş kısmında belirtmiş oluyorum. Burada aşağıya bir daralma vereceğiz. Bunu noktalardan tutup yapacağım. Ancak farklı bir yüzey daha oluşturuyorum. Tam o etkiyi alabilmek için bakın kıvrım daha farklı oldu. Noktalarından tutarak R'ye basıp Scale ile içeriye doğru çektim ve kendim bu şekilde bir görsel görüntü oluşturdum. İçeriye doğru bir inset daha veriyorum. Burada farklı bir iki şekilde yapabiliriz. Bakın isterseniz bu şekilde çok yakınlaştırıp bütün noktaları seçip weld dediğimizde tek bir nokta haline getirip yukarı doğru çekersek farklı bir görüntü olur. Ama diğer bir şekilde de farklı bir şey daha yapmak istediğimizde de aynı şekilde yine yüzeyi tutup içeriye doğru inset vereceğiz. Inset verdikten sonra da farklı bir şekilde bir obje yakalamış olacağız. Direkt çekersem olmayacak tabii ki. Önce onaylamam gerekiyordu. Inset'e tıkladım. İçeriye insetimi verdim. Tamam dedim. Şimdi yukarıya doğru çekiyorum Z ekseninde. Bir kabarıklık oluşturdum. Bu kabarıklık orada bir oval şekil oluşturacaktır bana. Şimdi keskin dönmesini istediğim yerlere yine her zaman olduğu gibi swift'imi atıyorum, çizgilerimi atıyorum. Altta yüzeyim içeriye doğru yakınlaştırıyorum. Çünkü birazdan yumuşattığımda orada da bozulma istemiyorum. Bakın şu an open'ı attırdığım zaman gayet kusursuz bir şekle ulaşmış oldum. En azından orada gider kısmını kapatan bir objem olmuş oldu. Son görüntüsü de böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi videoların da devamını gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin ve abone olun. Son olarak görünüşleri de böyle.